Bir bohça göstereceğim. Kaynana bohçası ama kaynana demeyin. Anne bohçası bu. Çünkü e, hayatınız onun yanında geçecek. İnşallah iyi olursunuz. Bunlar patikleri. Bunlar cenk yazmalar. Dört tarafı iğne oyası yazması. Bu el yüz havlusu. Bu çantası. Bu seccadesi. Bu namaz başörtüsü. Bu da namaz başörtüsü. Böyle güzel güzel koyun. Ama kayınvalideye kayınvalide gözüyle bakmayın. Anne gözüyle bakın. Eğer bir de iyi olursa tekrar bir daha yapacağız. Onu hak ederse. Ama bak bu da yeleği, bu da şalı, bu da tesbihi, bu da tesbih kesesi, tesbihi. Annelerinize iyi bakın. Siz annenin yanından uçup gidiyorsunuz. Kayınvalide anneniz olacak. Ona hoş davranın. O da size hoş davranırsa daha ben ikinci kez bir daha bohça yapmayı düşünüyorum. Çünkü kaynana deyip geçmeyin. Kaynana anneden daha önemli. Eğer bir iyi bir şey olursa.